Merhaba değerli takipçilerim, nefis ve pratik yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak yemeği tarifim var. Birazcık değişiklik yaparak tavuklu kabak yemeği yaptım. Tavuğun kabağa bu kadar yakışacağını hiç beklemiyordum. Gerçekten çok güzel oldu ve hani yapabileceğiniz arada bir de ah şöyle bir tavuklu kabak yemeği olsa da yiyebile-, yiyelim diyeceğiniz bir yemek tarifi. Ve kabak sevmeyen kalmayacak bu tarifle. Hemen videoma geçiyorum. Bu tarifte bir tane iri kuru soğan kullandım. Onu yemeklik doğradıktan sonra üç diş sarımsağımız vardı. Onları da ince ince kıydım. Bir kenara aldım. Sonra yarım kilogram tavuğumuz vardı. Siz tavuğun istediği yerinden kullanabilirsiniz. Ben de kelebek vardı. Onu dolabımda hazırdı. Böyle bu şekilde kuşbaşı şekilde doğradım. Kemiklerini çıkarttım ve hazırladım. Bu tarifte ben bir buçuk kilogram kabak kullandım. Önce şöyle bir çizgiler çizerek kabağımın yüzünü daha böyle hani pişerken hem görsel olsun hem de e, da, tabii ki daha farklı olacak bu şekilde yaparsanız. Bu şekilde uzun uzun çizgiler çizdikten sonra onları ikişer santim enliliğinde doğruyorum ve kabıma alıyorum. Tabii önce yıkadık gördüğünüz gibi. Yıkadıktan sonra doğruyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Açıklamalar kısmında da bütün malzeme listemiz vardır. Oradan da bakmak istediğiniz zaman görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Kabaklarımızı gördüğünüz gibi hazırladık. Doğradıktan sonra tenceremi ben ocağımın üzerine alıyorum. Tavuğumda yağ olduğu için yağ kullanmadım ben bu tarifte. Eğer siz göğsünü kullanırsanız yarım çay bardağı sıvı yağ koymanızı tavsiye ederim. Tavuklarımı içerisine attım. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Yağını da bıraktı ve kavrulmaya başladı. Birazcık o esnada tuz atıyorum ki tavuğum daha lezzetli olsun ve yemeğime daha çok lezzet versin diye tuzunu da attıktan sonra gördüğünüz gibi tavuğumuz güzelce pişti. Bu esnada sarımsak ve soğanımı koyuyorum içerisine. Soğanım ve sarımsağım hafif rengini e, dönene kadar pişirmeye devam ediyorum tavuk etleriyle beraber. Dondurucudan çıkarttığım bir tane kapya biberi, üç tane yeşil biberi bu şekilde içerisine atıyorum ve iki tane de domates. Ben öyle söyleyeyim, iki tane eğer dolabınızda yoksa iki tane domatesin kabuklarını soyup küp küp doğrayıp onları içerisine ilave edebilirsiniz. Bir tane kapya biber, üç tane yeşil biber, iki tane domates. Açıklamalar kısmında da bu şekilde yazacağım. Oradan kontrol edersiniz. Eğer dolabınızda da böyle benim gibi dondurulmuş malzemeleriniz varsa kış hazırlıklarından bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii daha lezzetli oluyor. Hani turfanda olmadığı için. İçerisine yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ettikten sonra şöyle iki üç dakika daha pişiriyorum ve karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber atıyorum. Karabiber bir çay kaşığı, Kırmızı toz biber bir çay kaşığı, çay kaşığı, pul biber bir tatlı kaşığı kullandım. Onları da attıktan sonra bir iki tur çeviriyorum ve kabaklarımı üzerine ilave ediyorum. Ve hafif hafif gördüğünüz gibi kaşığımla bütün malzemelerim karışana kadar böyle karıştırıyorum. Tabii bu üzerine de yarım çay bardağından daha az, biraz daha az pirincimiz vardı yıkanmış, onu da ilave ettik. Ve bütün malzemelerimi gördüğünüz gibi yavaş yavaş hem tencereme yerleştiriyorum hem de bütün malzemelerimin şöyle hepsi tamamen karışsın ki lezzetli olsun. İlk aşamada yapacağımız işlem bu. Hemen suyunu koymuyoruz. Bunu bütün yemeklerinizde aynı bu şekilde yaparsanız yemeğiniz daha lezzetli olur değerli arkadaşlar. Önce bir karıştıralım bütün malzemelerimizi. Şöyle bir beş dakika bu şekilde yaparsanız çok faydasını görürsünüz, göreceksiniz ki yemeğiniz daha lezzetli olacak. Sonra üzerine tuzunu ilave ediyorum ayrıyetten. Şimdi sıcak su koyuyorum. Suyunu da üzerine taşmayacak şekilde su koyuyorum. Eğer kabaklarınız pişmezse birazcık daha su ilave edebilirsiniz. Ama benim için yeterliydi. Tam kıvamındaydı. Ve pirinç koyuyorum ki hem kıvam versin suyuna, hafif onu böyle koyulaştırsın hem de lezzet versin diye. Pirincini de koyduk. Güzelce karıştırdık. Kaynayışın altını ocağımızın yarıma kısıyoruz ve kısık ateşte kabaklarımız pişene kadar devam ediyoruz pişirmeye. Ve gerçekten çok lezzetli, hem kıvamıyla hem lezzetiyle güzel bir yemek. Gördüğünüz gibi görüntüsü de aynen öyle değerli arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorumlar kısmına da eğer tarifimi uygularsanız fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten güzel bir tarif. Tavuklu kabak yemeği harika oldu. Size de şiddetle tavsiye ediyorum bunu yapmanızı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Yapacakları da şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Hoşça kalın.